Belki görmüşsündür. Dost diye bir çar var. Bir level simya seti dizmiş.
Doğrudur.
Bir level bir level çara çok fena ayar oluyor buna ya. Adam bir levele simya seti dizmiş, bir de onu da şeye bırakmış, köyün ortasına reklam yapıyor. Öyle bir level kal bekliyor orada.
Aha da sürgüne git dedi.
Ya bir gün onun şeyini gördüm. <clears throat> E T P çarını gördüm. altmış level aynı isimde or- oradan tanıdım. Aynı lonca aynı isim. Baktım geldi E T P yaptırmamaya başladı. Bana kese atmaya başladı. Ya dedim birader E T P yapmaya çalışıyoruz. Ne yapıyorsun falan. Ya öyle bir egoist bir insan ki ses etme lan dedi.
<laughs> Sen öyle oldu mu?
<laughs> Döveceğim olmayacak.
Sen öyle oldu mu?
Hı?
P M at bana. <laughs>
<laughs> Vallahi ya söveceğim olmayacak. Gittim çarı getirdim serbeste verdim onu.
A- ağ- ağzını bozma, sen bana P M at. Kantaş üstünde mi?
Vallahi şimdi he verim verim ben unuttum ya. Muhabbet ediyoruz.
<laughs> Sıkıntı yok be.
Ama sen durmasan veremeyeceğim. <laughs>
Fotom ne alemde?
Ama şu görevler bitsin bana bir item bakak ya. Dediğin gibi alamazsak hepsini bekleriz de.
Yani bekler bekler alırız.
Alırsak güzel olur.
Hızlı almanın anlamı yok.
Ama zaten ucuz yollu bana rüzgarlı item yeter gibime geliyor.
İşte ucuz yolu bulman için diyelim ki bugün iki tane item yakalarız, yarın üç tane item yakalarız, yarın tamamlanır. Hani bugün bastırmanın anlamı yok.
<clears throat>
Sürgün mağarası. Şu görevleri bitir vereyim. Bitti oldu zaten. Kaçıncı görevdeyiz? Unuttum bak yani. Herhalde seksene geçtik.
seksen
Sürgüne yolladı bizi.
seksen birdeydim bence.
Bunu izleyen adam bana götünden gülecek.
<laughs>
Ya diyecek, daha iki dakika önce gördün kaç level görevi olduğunu diyecek.
Ya açsın millet kendi götüne gülsün.
Oy. Yeraltı buz katil balinası.
Öyle öyle bazı insanlar var kendine bakmadan başkalarını yargılıyor. Ulan önce dön bir kendine bak, ondan sonra başkalarını yargıla.
Çok. Öyle az buz değil. Çok. Çok fazla da.
Sen Karadeniz Karadenizlisin herhalde değil mi?
Bizim kitlede öyle yok. Yok, ben Egeli.
Ha, senin şiven Karadenizlilere benziyor.
Ama ben çok gezdim ya. Çok geziyorum bak.
Ben de, ben de birkaç yer gezdim ama Karadenizlilerle falan çalıştım. Sende böyle biraz Laz şivesi var.
<laughs> Size çalıştığım yerlerden genelde ben pek aynı yerde beş altı ay falan durmam.
Harbi diyorum.
Sürekli canım sıkıldı. Şirket değiştiririm. Şirket nereye gitti? Muğla'ya gitti. Şirket nereye gitti? İzmir'e gitti. Şirket nereye gitti? Samsun'a gitti. Hep onlarla beraber ben de geziyorum.
Ben e, iki bin on altıdan iki bin on sekize kadar e, Karadenizlilerle beraber çalıştım. Trabzonlularla. Oraya gelen insanlar artık e, beni onların kardeşi zannediyor. Şivem o kadar dönmüştü ki. Hani ister istemez her gün o adamlarla muhatap oluyorsun. Her gün sabahtan akşama kadar başka bir şey duymuyorsun. Şiven ister istemez değişiyor abi. Öyle bir şey var yani hayat.
Değişiyor, değişiyor.
Ya bir baktım ben memlekete geldim diyorlar sen Karadeniz'de oldun mu geldin? Ya dedim bu kadar mı belli olur? Vallahi <laughs> bu kadar mı belli olur? Benim yüz tipim de benziyor. Böyle burnum falan biraz büyük. Beni gören diyor sen Karadenizlisin. İnanmıyorlar ya. Ben desem yok inanmıyorlar. Az da böyle bir şive yapsam tamam dersin bu lazım. <laughs>
Doğru. Ya yaşadığın yere uyum sağlıyorsun. İster ister istemez oluyor yani öyle şeyler.
A- Aynen. Bir tane adam sordu bir gün dedi. Dedi sen Murat abinin neyi oluyorsun? Dedim bir şey olmuyor. Bizim patronu söyledi. Dedim bir şey olmuyor. Ya dedi ben seni kardeşleri, akrabaları bir şeyleri zannediyorum ya. Dedim doğrudur vallahi herkes öyle zannediyor. <laughs>
Oy. Ya illa illa çeken yani. Karşılıklı otur konuş. Sonuçta sürekli aynı yerdesiniz. İlla ki bir yerden çeker.
Aynen. Kulede bir tane E T P aldık, o bir tane öyle kaldı envanterde.
Ha, bende de iki tane oldu. İkisi de kulede düştü ama.
Akşama kadar biter böyle.
Bitmez bitmez. Böyle biter mi be?
Yok şakasına diyorum. Zaten bir tane atıyor ya.
<laughs> İkinciyi atmıyor işte, sıkıntı orada.
He.
altmış bir zırhı düşüyor pasoya. Gelin burada altmış bir zırhı var kasayım. Parasızlık başıma vurdu.
Valla sana item düşüyorsa çok güzel.
Geldim bak iki üç dakika oldu. üç dört tane altmış bir zırhı düştü ya.
Değil mi?
Hipili, hipili var mı diye bakıyorum. <laughs>
He ben de cennet gözü ipili olanları direkt şeye atıyorum. E T P çarına atıyorum.
Dört tane bilezik düşürdüm sürgünde en son on, on E P absorbeli.
E P Absorbe çok iş yapıyor ya. Seviyorum ben. En çok sevdiğim efsunlardan birisi.
Aynen, bir de on E P benim şu an kullandığım bilezikte bile yok. Gene kapı çalıyor ama.
Gene çocuklar geldi.
Aynı burada da Metin ikideki gibi dilenciler kapı kapı geziyor. Para yok ki biz sizden açız amına koyayım. Sizden zenginler.
Bir, bir ara ben onu abo çıl, çıldırdım ama. Berbere girdim. Tanımadığım bir yer gene. Daha yeni gitmişim. Berbere girerken böyle altmış yaşlarında bir teyze el arabası kalktırıyor, tamam mı?
Evet.
Ya oğlum dedi, e, varsa beş lira verin mi dedi ya. Dedim vereyim tabii. Çıkardım on lira mı ne verdim o zaman için. beş altı sene önce. Halbuki berbere vereceğim para da o kadar belki. Belki ya var ya yok.
Aynen.
Berbere girdim. Sen dedi ne yaptın dedi. Dedim ben dedim ne yapmışım dedim ya. Berberi de tanımıyorum ya. Sen dedi manyaksın dedi. Dedim ne oldu? Kadın dedi senden para mı istedi dedi. Evet dedim. Verdin mi? Verdim. Ya dedi nasıl dedi verdim. Kaç para dedi verdin? on lira verdim. Sana bir şey söyleyeyim mi dedi. Söyle abi dedim. Benim dükkanım dedi onun dedi. Kirasını gelip benden alıyor. Üstümdeki dört katlı onun dedi. Onu geçtim dedi. Yolun karşısında şu binayı görüyor musun dedi. Evet dedim. O da onun dedi.
<laughs> Ben olsam gider geri alırdım o parayı.
<laughs> Şerefsizim. Bütün psikolojimi bozdular ya.